Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimizden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Araf suresindeyiz. Araf suresi yedinci sure. yedinci surenin yetmiş üçüncü ayetinden inşallah devam edeceğiz. Kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak sohbetimize başlayalım. Ve Semud toplumuna da kardeşleri Salih'i gönderdik. Ey kavmim dedi. Yalnızca Allah'a kulluk edin. Ondan başka tanrınız yok. Rabbinizden işte apaçık bir kanıt geldi size. Tabi Araf suresinde e, ne vardı? Peşi sıra gelen ayetler biraz bu e, geçmiş topluluklar ve geçmiş Resullerin mücadeleleri e, niçin anlatılıyordu? Mekke'den artık e, hicret etme aşamasına, çıkma aşamasına gelmiş müminlerin ve Hazreti Peygamber'in aslında biraz moral motivasyonunu beslemek maksadıyla bunlar anlatılıyordu. Önceki bölümlerde bahsetmiştik. Çünkü bir mağlubiyet hissi oluşabilir. Biz Mekke'de bu işi başaramadık, çıkmak zorunda kaldık. Yerimizi, yurdumuzu, evimizi, barkımızı terk edeceğiz. Yani en nihayetinde bunlar kolay şeyler değil. Ne kadar ideolojik bir hatta, bir mücadele hattında yer alsanız da insan taraflarınız vardır. Yani anneniz vardır, babanız, evladınız, geçiminiz, tarlanız, eviniz, ticaretiniz, dostluklarınız, akrabalarınız, anılarınız vardır. Yani insan bunların hepsiyle birlikte imtihan edilmektedir. Dolayısıyla Mekke'deki müminlerin bu anlamda bir moral motivasyon bağlamında takviye ihtiyaçları var. Bir de yeni stratejik hamlenin, e, ufukta görülen hamlenin gösterilmesi var. Bu çok önemli. Evet, sırada Semud kavmine geldi, Salih Peygamber'e geldi. Aynısını söylüyor. Yalnızca Allah'a kulluk edin, başka otoritelere boyun eğmeyin hiçbir şekilde. Allah'a ait olan bu dişi deve bir nişanedir sizin için. Öyleyse bırakın onu. Allah'ın arzında otlasın ve sakın dokunmayın ona. Yoksa çok can yakan bir azap yakalar sizi. Evet. Şimdi Salih Peygamber ve deve. Semud kavminin imtihanı çok çok daha başka. Herkesin hakkının herkese olduğuna dair sevgili arkadaşlar. Hakça bölüşümün, adil paylaşımın bir ilke olarak toplumsal hayatta. Börtü böceğe, hayvana, insana, yani herkese o eşit bir a, tavır, haysiyet, onur bağlamında efendim e, olduğunun bu şekilde kabul edilmesinin e, vurgulandığı bir e, kıssa diyelim.
Ve hatırlayın sizi nasıl Ad toplumunun yerine getirdi. Yani çok ilginç, topluluklar helak oluyor. Yerine yeni bir jenerasyon, yeni bir kuşak geliyor. Onlar e, maalesef bir müddet sonra yani ıslah cephesinde yer almaları gerekirken yavaş yavaş onlar da gidiyorlar. Yani gidiveriyorlar. Bu bir döngü gibi arkadaşlar. Yani e, bunu idrak edebilmek çoğu zaman gerçekten imkansız. Ve ovalarında kendinize konaklar yükseltip dağlarını yontarak evler yapabilirsiniz diye yeryüzünde sizi nasıl sağlamca yerleştirdi. Öyleyse anın Allah'ın nimetini de yeryüzünde bozgunculuk yapıp karışıklığa yol açmayın. Evet. İlginç bir şey aslında ayet. Kalıntıları bugün de görülebilir durumda olan bir takım hayvan figürleri ve kitabelerle süslü bu mesken ve mezarlar popüler Arap dilinde bugün Medain Salih, Salih'in şehirleri olarak isimlendirilmiştir. Kuzey Hicaz'da Hicr Dağı'nın batı yamaçlarında kayalara oydukları oldukça yüksek bir uygarlık ve dünyevi kudrete işaret eden ince bir emek ve zevk ürünü mesken ve mezarlara ibret olsun diye dikkat çekiliyor arkadaşlar. Yani e, burada şöyle bir şey var. Ya belki bu ayetlerin e, çevirisi bilmiyorum. Hani e, tekrar tekrar bakmak icap eder mi? Mesela ovalarında kendinize konaklar yükseltip dağlarını yontarak evler yapabilirsiniz diye yeryüzünde sizi nasıl sağlamca yerleştirdi. Ya bu ve buna benzer e, ayetlerde aslında bu konaklar yapmak, yani mesela içinde ebedi kalacağınızı zannederek yani bir takım konaklar yapıyorsunuz, malikaneler yapıyorsunuz filan diye olumsuzluyor. Burada aslında bu imkanın olduğunu, bu imkan, güç, kudret ve zenginlik kendilerine verildiği için efendim onlar da azgınlaşmış durumdalar. Dolayısıyla Allah bunu olumluyor mu? Yani böyle bir sonuç ortaya çıkarabilir miyiz diye bilmiyorum. Yani tekrar tekrar düşünmek icap eder. Çünkü bütün bu medeniyetler sömürü üzerinden kurulu, yani mülkiyetçilik üzerinden kurulu. Bu mülkiyetçilik ister istemez yani bir kibir nişanesi olan anıtların, malikanelerin, işte kulelerin ki Kur'an-ı Kerim'de çoğu olumsuzlanmakta. Yani buradaki üslup ve ifade de bunu böyle yapın diye değil. Böyle bir takım imkanlar elinize geçti. O imkanları siz kibirlenmenin, büyüklenmenin, ululanmanın bir vesilesi kıldınız.
Güçsüz görülenlere karşı küstahça büyüklük taslayan toplumun ileri gelenleri inananlara, siz Salih'in gerçekten Rabbinin katından gönderildiğinden emin misiniz dediler. Evet. Şimdi mesela burada güçsüz görülenlere karşı küstahça büyüklük taslayan toplumun ileri gelenlerinden bahsediyor. Ayetin orijinalini hemen e, evet mele. Kâlel mele'üllezîne istekberû min kavmi. Bu istikbar edenler, ululanan, ululanan kişiler, e, yani ezilenlerin, Hazreti Salih'in ve aslında bütün Resuller de böyle biliyorsunuz. Onların peşine takılmasının, takılmalarının efendim yanlış olduğunu ifade ediyorlar. Çünkü ezilenler, yoksullar, köleler, emekçi sınıflar, alt sınıflar e, peygamberin peşine takıldıkları vakit ne olacak? Efendim e, onların düzeni yara alacak. Onlar eşitlik talep edecekler, hürriyet, özgürlük talep edecekler. Dolayısıyla o emeğin sömürüldüğü düzen devam etmeyecek. O zaman e, bu mesajın merkezi ki Salih Peygamber orada o merkez tabi Allah'tan geliyor ama dünyadaki görünen merkez Salih Peygamber, onun kötülenmesi gerekir yani. Bunun değersizleştirilmesi halkın e, veya onun takipçileri nezdinde e, aşağılanması, sahtekar, yalancı bir insan e, konumuna indirgenmesi gerekir. Evet. Onlar da elbette inanıyoruz onun getirdiği habere diye cevap verdiler. Şimdi onların da imanları sağlam. Yani gerçekten her türlü e, takdirin üzerinde bir tutum bu. Evet, yani e, bu durumda eğer kaypaklık gösterseler, korksalar ve kafaları karışsa, şüphe içinde olsalar, ya evet acaba Salih bizi kandırıyor mu yani? Filan filan muhabbeti yapsalar, işin rengi değişecek. Sıkı duruyorlar. Yani orada ezilenlerin, emekçilerin, efendim yoksulların, bütün bu sınıfların kendilerine önderlik yapan veya kendi örgütledikleri o örgütlülüğün önderliği diyelim. Buna sadakatte sebat göstermeleri gerekir. Yani kararlı durmaları, davranmaları gerekir. Eğer en ufak bir spekülasyonda, tehditte, şantajda, efendim bir takım tezviratta bir boyun eğme durumu olursa hep egemenler kazanacak. Yani siz yine kaybetmiş olacaksınız. İzninizle e, su içeceğim.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bakın bu e, bence işlenmesi gerekir. Bu yetmiş beşinci ayet sık sık. Oraya bir işaret koymalıyız. Yani hakikaten. Neyse, kurşun kalemimiz de burada yok. Güçsüz görülenlere, yani mustazaflara karşı küstahça büyüklük taslayan toplumun ileri gelenleri, müminlere siz Salih'in gerçekten Rabbinin katından gönderildiğinden emin misiniz dediler. Onların kafalarını karıştırmaya çalışıyorlar. Kandırmaya çalışıyorlar ki ya, kurulu düzenimiz devam etsin. Bunlar şimdi Salih peygamberin, ki peygamber demiyor onlar, Salih'in peşine takılırlarsa bizim buradaki sömürü düzenimiz sona erecek. Onların cevabı az evvel söylediğim gibi tekrar tekrar vurgulamak için bunları ifade ediyorum tabii ki. Elbette inanıyoruz onun getirdiği habere diye cevap verdiler, diye cevap verdiler. Ne yaptılar? Sıkı bir şekilde Salih peygamberin arkasına durdular. Büyüklük, peş, büyüklük peşinde olanlarsa bakın dediler. Sizin o kadar emin olduğunuz şeyi biz asla doğru bulmuyoruz. Ya kardeşim bulmayacaksın tabii yani. Herhalde bulmayacaksın. Yani düzenin tehdit altında. Ya kendini öyle görüyorsun. Ya doğru bulur musun? Musa peygamber daveti işte Mısır toplumuna getirdiği zaman, işte köleleri özgürleştirmek istediği zaman, hem boyunduruk altında olan İsrailoğullarını hem de e, Firavun'un kavminden egemen olanlar da köledir arkadaşlar. Yani nefislerinin, ihtiraslarının, arzularının, egemenlik arzularının kölesi olmuşlardır. Onların da özgürleştirilmesi gerekir. Ne diyor hemen? İşte diyor siz bir şebeke kurdunuz, bir plan yaptınız. Efendim Mısır'ı ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Halkına da diyor ki, işte diyor Musa diyor sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Yani işte diyor sizi sürecek, vatanınızı, memleketinizi ele geçirecek, siz köleleşeceksiniz. Böylece diyor halkını ahmaklaştırdı diyor Kur'an-ı Kerim. Propaganda. Bakın ya bu dünyanın her döneminde yapılır. Bugün de yapılır. Bir takım işte tehdit unsurları bulunur. Aa, bunlar sizi öldürecek, malınıza mülkünüze çökecekler, sizi yurdunuzdan atacaklar deyip egemen kendi yaptığı sömürüyü gizler. Ve kendi etrafında o kitle yaratarak yarattığı kitleyi kendi etrafından konsolide eder. Çok ilginç, o kitle de muhayyel bir e, düşmandan korktuğu için Kendisini aslında her gün zulmeden, kendisini sömüren, ekmeğini, emeğini, alın terini çalan o güce boyun eğer. Bu nasıl olmakta peki? Firavun sürekli propaganda yapar. İşte diyor ya e, Goebbels, e, Hitler'in propaganda bakanı. Sürekli yalan söyleyin diyor. Sürekli. Mutlaka birileri inanacaktır. Ya o yalan söylüyor da yani sen akleden efendim bir insan olarak, mümin olarak, kalp olarak neden sorgulamıyorsun? İşte burada kıymetli arkadaşlar bu level e, atlıyor, şey yükseltiyor vitesi. Ya diyor siz inanıyor musunuz filan, önce bir şüphe efendim kazısı yaptılar, böyle çomak sokmaya çalıştılar. Hazreti Salih ve a, müminlerin arasına, inançlarına, bağlılıklarına. Sonra biz doğru bulmuyoruz. Onlar e, tabii diyorlar biz Salih peygamberin söylediklerine inanıyoruz, onun takipçisi dediler ya. Yok diyor, biz diyor inanmıyoruz diyor. Ya inansan şaşarım zaten. Öyle demiştir müminler. Zaten sizin işinize gelmez ki Salih'in söylemlerine, davetine e, iman etmek. Evet. Biraz e, zavallı bir duruma düşmeye başlamışlar. Çünkü oradaki Salih peygamberin takipçisi olan müminler sıkı duruyorlar kendi cephelerinde. Ve böyle diyerek dişi deveyi yatırıp hunharca kestiler. Rablerinin buyruğuna burun kıvırıp sırt çevirdiler. Ve bununla da kalmayıp ey Salih dediler, eğer gerçekten Allah'ın elçilerinden biriysen haydi getir şu bizi korkutup durduğun azabı. Şimdi arkadaşlar bu çok kritik bir an. Boğazlamadan önce kaçmasın diye hayvanın bacaklarını kırmak, diz eklemlerini kesmek, koparmak anlamına geliyor. Bu hunhar adet İslam öncesi Arapları arasında oldukça yaygındı. İşte bu yüzden olacak ki akara, bacaklarını kırmak fiili zaman içinde hunharca boğazlamanın eş anlamlısı haline gelmiştir. Evet. Tabi başka şeylerde kıymetli arkadaşlar, başka surelerde Salih Peygamber'in hikayesi daha derinlemesine anlatılıyor. Mesela salatla ilgili vurgu var. Onu da yerine geldiği zaman, yeri geldiği zaman ifade ederiz. Efendim. Şimdi orada e, diğerleriyle bir eşitlenmeyi kabul etmedikleri için orada e, deve bir eşitlenme sembolü. Yani burada geçmiyor şimdi de diğer ayetler dediğim gibi e, okunmalı bu bahiste. Bir gün siz, bir gün işte bu deve filan. Yani kesinlikle onlar egemen oldukları için işte o, orada sembolik bir durum var. Yani toplumun efendim e, o topluluğun, o şehir halkının her neyse geri kalanlarıyla eşitlenmek, E, oradaki mülkü, zenginliği adil e, bir şekilde paylaşmak, hakça bölüşmek kesinlikle e, onlar tarafından kabul edilemez bir şey. Onları çünkü e, böyle bir düzene, e, sembolik manada da olsa, e, deve sembolüyle de olsa Hazreti Salih davet etmiş oluyor arkadaşlar. Pratik olarak da yeryüzünde yapmak istediği şey bu. Yani oradaki e, kast sistemini yok etmek, ortadan kaldırmak. Orada ne diyordu? Yine de değinelim. Senin salatın mı mallarımız üzerinde o Şuayb peygamberdi? E, salatın mı efendim mallarımız üzerinde dilediğimiz gibi tasarrufta bulunmamızı engelliyor diyor ya. E, Şuayb peygamberin kıssasında. Şimdi burada da böyle. Burada bir düzen var. Salih peygamber, Şuayb peygamber, diğer bütün resuller bir salat, bir düzen, yani e, Allah'a, Allah'ın razı olacağı bir kulluk işleyişi diyelim. Bunu öneriyorlar arkadaşlar. Bu e, öneride şey yok, e, kölelik yok, efendilik yok. Herkes onuru ve haysiyeti bakımından Allah katında eşit insanlar, eşit kullar. Ha birileri öne geçebilir, hayırda yarışır, biri geri kalabilir. Bu ayrı bir şey. Bu eşitlik, adalet bahsinde birçok insan maalesef yanlış şeyler söyleyebiliyor. Buraları bir defa atlamamız lazım. Yani tartışma buraya çekildiği zaman onu kenarda tutmamız lazım. Oradaki deve de eşitlenmeye dair güçlü bir a, sembolik anlamı aslında taşıyor kendi üzerinde. Siz onu kestiğiniz zaman o suyun bir gün, onun bir gün diğerlerinin efendim hakkı olduğu fikrini reddetmiş oluyorsunuz. Hayır hayır diyorsunuz. Yani biz böyle bir şey kabul edemeyiz. Hani ayaklar baş olacak. Hani bugünün siyasi söylemlerinde de maalesef bunları dillendirenler oluyor. Yani bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Ayakların baş olması. Zaten bir baş diye bir şey söz konusu değil. Yani bir bütün halinde. Yani ayak da olmayacak, baş da olmayacak. Şura sisteminde, istişareyle, örgütlü bir şekilde herkesin bir kıymet ifade ettiği bir toplumsallık ortaya koymuş olacağız. Ya mallar üzerinde o Şuayb peygamberin topluluğu itiraz ediyor ya, mallar üzerinde diledikleri gibi tasarrufta bulunamayacaklar o zenginlikler hakkında. Ya bugün bakalım, yani küresel kapitalizm diyoruz, değil mi? Yeryüzündeki zenginlik bütün ülkelerde de öyle, toplamda yeryüzünde de öyle. Yani çok küçük bir azınlık, yüzde bir ikilik azınlık bütün bir dünyaya, bütün yeryüzüne, bütün halklara, börtü böceğe, dağa taşa vaziyet edebiliyor. Dolayısıyla Allah onların arasına patır patır bir deve gönderiyor.
İşaret o. Kurmak istediği yeni kulluk işleyişi düzeninin işareti o. Herkes sırasını bilecek, haddini bilecek. Kimse yağmacı olmayacak. Bakın işte iki sohbettir, üç sohbettir söylüyoruz. Şimdi Akbelen ormanları, işte efendim Kaz Dağları, işte Cudi ormanları, her taraf sermaye güçleri tarafından efendim yağmalanıyor. Ee, onun teşekkül ettirdiği yapıda askeriyle polisi, polisiyle onu koruyor tabii ki. Halkı ya da tabiatı koruyacak değil. Bu böyledir yani, bu bilinen bir şey. Ve bir takım tehditler, şantajlar, işte tutuklamalar filan. Ya ormanları sahipleyen insanlar tutuklanabilir mi Allah aşkına? Soruyorum size yani. Ormanı yağmalayanı tutuklayacaksın. Eğer böyle bir gücün, kudretin varsa. Yani orada her gün sırayla çeşmenin başında su içenlerin düzenine müdahale edilir mi? Mesela Musa peygamberin hikayesini hatırlayalım. Efendim, orada yine Şuayb peygamberle bağlantılı olarak Medyen'de hani gidiyor işte bir çeşme başında iki tane genç kız, işte sürüsü var ama oradaki böyle erkekler kaba, efendim hoyrat bir tutum içinde kadınlar oraya yaklaştırmıyor kızları. Şimdi bakın düzen her yerde aynı arkadaşlar. Orada Musa peygamber aslında hemen işleyişe müdahale ediyor bakın. Ya bu harika bir örnek. İşte aynen e, Salih peygamberin devesi gibi yani. Hayır sen. Su içme sırası bizde. Keyfi olarak bunu engelleyemezsin yani. Bu suyu kim yaratmış? Bu ormanları kim yaratmış? Yeryüzündeki bütün zenginliği yaratan tek bir otorite var. O da Allah. Biz sadece onun nimeti karşısında sıraya gireceğiz, hizalanacağız, yan yana duracağız. Evet, biraz buraları uzattık herhalde. Derken bir deprem ansızın yakalayıverdi onları. Ve kendi evlerinde cansız seriliverdiler. Yani orada Cenab-ı Allah onları istediği zaman ne yapıyor? Cezalandırıyor. O an cezalandırmaya da bilir arkadaşlar. Yani değişik böyle tartışmalar olur ya gelenekçilerle modernistler arasında. Ya bir yandan e, hurafe sapması vardır. Bir yandan yerine göre modernist sapmalar vardır. Orada bir anlık bir volkanik patlamanın olup o insanların cezalandırılmalarına bile gerek yok aslında.
Zaten o toplumsal yapı bir ifsada doğru sürüklendiği için o zaten helak olacaktır. Yani perişan olacaktır. Daha yani oradan hayır çıkmaz ki. Onlar kendi evlerinde, memleketlerinde, yurtlarında zaten çökecekler. Kaos olacak, karmaşa olacak. Ve Salih onlardan yüz çevirdi. Ey kavmim dedi. Gerçek şu ki ben Rabbimin mesajlarını ilettim ve güzelce öğüt verdim size. Ama siz güzel öğüt verenleri sevmediniz. Çok bence oldukça etkili bir bölüm. Yani güzelce diyor öğüt verenleri sevmediniz. Evet. Yani e, gel şuraya yağmalayalım. Şunun malına çökelim. Ormanları keselim. Denizleri kirletelim. Efendim insanların rızkını çalalım, alın terini yağmalayalım desen o hemen toplanacaklardı etrafında. Ama adaletten yana olalım. Dürüst olalım. Güzel olalım, tatlı şeker olalım, bölüşelim, paylaşalım deyince dudak büküyorlar. Ve Lut'u hatırlayın ki hani o kavmine şöyle seslenmişti. Dünyada sizden önce hiç kimsenin yapmadığı kötülükler mi işleyeceksiniz? Kadınları bırakıp şehvet erkeklere yaklaşıyorsunuz. Yo, siz gerçekten ölçüyü aşan bir topluluksunuz. Bunu bireysel hayatlarında yapıyorlar sevgili arkadaşlar. Bir de bunu toplumsal hayatlarında örgütlü bir şekilde yapıyorlar. Bu örgütlülüğe aslında dönük güçlü bir itiraz var Kur'an-ı Kerim'de. Yoksa e, bu şekilde ya da başka türlü, türlü çeşit günahlar var. Yani zinadan, fuhşiyattan, haram yemekten, efendim yağmacılıktan. Bunlar e, bir kısmı doğrudan toplumsal zaten, bir kısmı bireysel. Bu toplumsal boyuta ulaştığı zaman zaten siz insanların nasıl bir yaşam tarzı olduğunu bilemezsiniz yani. Allah da onları o gizli olan şeyleri araştırmamızı istemiyor zaten. Ama bunu bir takım örgütlü araçlarla toplumu, kuşakları ifsad etmeye dönük bir niyetle yaparsanız kıymetli arkadaşlar, o zaman büyük bir günahı üretmiş olursunuz diyor Kur'an-ı Kerim. Zaten Kur'an-ı Kerim'in vurguladığı bütün bu günahlar, yani güçlü bir şekilde itiraz ettiği günahlar, fuhşiyat, neyse münkerat, hepsi toplumsal karşılıklar, başkalarını olumsuz etkileyen şeyler arkadaşlar. Fakat kavminin cevabı yalnızca şu oldu.
Topluluk bir örgütlü şekilde, yani büyük çoğunlukta bu işin içinde. Sürün ülkenizden onları. Besbelli kendilerini temize çıkaran insanlar bunlar. Evet. Hemen <laughs> orada bir de bir dalga geçiyorlar, yani böyle laf sokuyorlar. Ya kendileri çok temizleyenlermiş falan. Tabii kıssaları özet geçiyor. Arkadaşlar örgütlü kötülük. Bizim her yerdeki şeyimiz budur. Yani düşman cephemiz bu. Örgütlü kötülük. Başka birilerine dokunması senin yaptığın kötülüğün. Yoksa kendi kendine burada oturmuşsun, içmişsin, başka işler yapmışsın, yemişsin, ne bileyim özel hayatında türlü türlü işler olmuş filan. Bizi ilgilendirmez. Ya asla kimse kimse ilgilendirmez. O bütün o e, özel alanlar Rabbi ile kişi arasındadır. Ama görünür, örgütlü, toplumsal alana çıktığı ve açık bir ifsat yaydığı ve insanlığı e, olumsuz etkilediği zaman asla bu kabul edilemez. Hangi fiilde olursa olsun. Bunun üzerine onu ve geride kalanlar arasında bulunan karısı dışında yandaşlarını kurtardık. İlginç yani, karısı filan o da vurgulanıyor. Nuh peygamberin oğlu filan, İbrahim peygamberin babası, inanmıyorlar. Islah cephesine yer almıyorlar. Yani zorla, dinde de zorlama olmadığından kesinlikle zaten böyle bir şey, onların zorla hidayet ettirilmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Son ayetimiz olsun bugünkü sohbette. Bu arada helak edici bir yağmur yağdırdık berikilerin üzerine. İşte görün günaha gömülüp gidenlerin başına geleni. Evet. Yani ister gerçek anlamda ister soyut sembolik manada kıymetli arkadaşlar olsun. O helak edicilik kaçınılmaz olarak kendi fiillerinin bir sonucu olarak oluşacak zaten. Evet, bugünkü sohbetimizi burada bitirelim. Niksar'dayız. Değişik mekanlarda Kur'an sohbetlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hoşça kalın.